Ebu Cehil her zaman adamlarıyla düşman. Geliyordu, onunla dalga geçmek için, onu üzmek için uğraşıyordu. Sen peygamber misin diyordu. O da evet ben peygamberim gel demesine rağmen amcaoğlu tanıdığı halde hasedinden dalga geçip Peygamber Efendimiz'i hep üzmek için uğraşıyordu. Bir gün dedi ki ya Muhammed yarın bize gel. Bize gel. Ben çok düşündüm. Belki Müslüman olacağım dedi. Yalan söylüyor kandırmak için Resulullah Efendimiz'i. Evde de kendi evinin önünü, kapısının önünü 2 metre kazdırdı, çukur. İçine tuvaletin pisliklerini doldurdu. Üstünü de şöyle yapraklarla ve toprakla örttürdü. Kölelerine yaptırdı. Hadi dedi şimdi Muhammed'i çağırın gelsin. Haşa Resulullah Efendimiz'e. Derdi Peygamber Efendimiz'i o pisliğe düşürüp, lağım suyuna, tuvalet kuyusuna düşürüp dalga geçmek. Niyeti bu. Bekliyor. Peygamber Efendimiz de yaklaştı. Eve böyle 50 metre kaldı. Cebrail Aleyhisselam geldi tuttu. Ya Muhammed dedi gitme. Tuzak var. O da öyle deyince peki dedi. İçeride bütün herkes bekliyor. Dört gözle takip ediyorlar ki geliyor diye Peygamberimiz. O da heyecanla içeride bekliyor Ebu Cehil. Cebrail Aleyhisselam tutup onu geri çevirince hepsi şaşırdı, köleler içeri gittiler. Ya Ebu Cehil, peygamber geri döndü gelmiyor falan deyince nasıl gelmez olur mu böyle şey deyip dışarı fırladı ki yani ya Muhammed gel diyecek. Kendi kazdığı kendi kuyuya düştü sözü oradan çıkar. Kendisi aynı pisliğin içine düştü. İyice morali bozuldu. Homurdanıyor. Boyu 2 metre zaten. Kuyu da 2 metre. Bağırıp duruyor, yalvarıyor. Kim geldiyse, elini uzattıysa tutamadı. İp getirdiler. 10 metre, 20 metre ip getirdiler. Atıyorlar 2 metrelik yere 20 metrelik ip yetişmiyor. Çıkamadı. Anladı Peygamber Efendimizin bir mucizesi olduğunu. Söyleyin dedi, koşun, yetişin Muhammed'e. Gelsin dedi, beni o çıkartsın. Başka kimsenin çıkartamayacağını anladı. Koşarak gitti. Köleler Peygamber Efendimiz'e söyledi. Resulullah Efendimiz geldi. Dedi ki ya Muhammed beni buradan çıkart, Müslüman olacağım deyince Resulullah Efendimiz herkesin gözü önünde mucize elini uzattı. 20 metre iple tutamadıkları yerde bile Ebu Cehil'in elinden tuttu, çıkarttı. Ebu Cehil dışarı çıkınca kölelerinin yanında tabi rezil oldu, utandı. Bir de pisliğin içinde. Ben de mahsus yaptım dedi. Gördünüz Muhammed'in dedi yani cambazlığını.
İnanmadı. Gene kötü konuştu. Allah onun için onun evi de Kabe'ye gittiğimizde göreceksiniz. Bak Ebu Cehil'in evi helal oldu. Peygamber Efendimizin ismi bütün dünyada Eşhedü enne Muhammeden Resulullah haykırılır oldu her tarafta. 7-24. Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun. Amentu billahi, Allah'a iman ettik. Ve melâiketihi, meleklerine iman ettik. Ve kutubihi, kitaplarına iman ettik. Ve rusulihi, peygamberlerine iman ettik. Onlar ne verdiyse onu aldık. Vel yevmil ahire, ahirete iman ettik. Ve bil kaderi, kadere iman ettik. İlahi idrak ve kaderimizi çizebileceğimize de, mutlak ve mübremi de yazabileceğimize akıllı davranırsak, dünya nimetlerinden vazgeçersek fazlasından, ahiret nimetlerinden çok daha fazla nasipleneceğiz. Yoksa dünyadaki nimetler de bizim için yaratıldı hepsi. Sadece imtihan vesilesi. Kalbini kaptırma, istediğin gibi yaşa, korkma. Kalbini kaptırma, 500 tane Mercedes'in olsun, hiç korkma. Kalbini kaptırdığın zaman bir tane eşeğin olsa insana zor gelir, bela olur başına. Hayrihi ve şerrihi. Hayır sandığımızda şer vardır, şer sandığımızda hayır vardır. Hangisinin bizim aklımızda ne olduğunu ancak gelin. Gelin. Ancak Cenab-ı Allah bilir. Biz bilmiyoruz. Onun için hayri ve şerrihi minallahu teala vel basu ba'del mevt diyoruz. Bak, öldükten sonra dirileceğimize de iman ediyoruz. Bunu da şahit olarak tutuyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Mesela bu. Millet ne derse desin. Ben Muhammediyim. Ne mutlu Muhammedi olanlara. Olmaz. Bu sırrı unutma. Hacıları getirdiğin vakitte hepsine bunları anlatabilirsin.
İnşallah.
Ve herkes de biliyor. Aha Resulullah Efendimizin huzurunda bak söylüyorum. Bana Resulullah Efendimiz emir verdiği için ben 50 senedir buraya adam taşıdım. Her müridimi umreye olsun, haccı olsun getirmediğim kimse kalmamıştır. Sebep olurum. Herkes kendi parasını verir de getirdim. Bu hac vazifesini yapabilecek hiç kimse çıkmadı.
Talep etmedim. Cenab-ı Allah benim yanımda aşık olan sana bunu nasip etti. Ben de bu hac meselesini aynı tarikatın bir vazifesi olarak sana veriyorum. Yaşadığın müddetçe, sıhhatin, afiyetin olduğu müddetçe ümmeti Muhammed'i Resulullah'a getir, Peygamber Efendimiz'e tanıştır. Sen böyle halis niyetli olduğun müddetçe sana pahalı diyecekler, para kazanıyor diyecekler, ne derse desinler. Dünyanın en büyük evliyasıyım diyenler bile benimle kavgaya tutuştu. Ben ağzımı açmadım. Dedikodu ettiler, iftira attılar. Para kazanıyormuşum hacdan. Onlar 4000 liraya götürürken biz 1000 liraya milleti hacca getiriyoruz. Daha güzel evlerde yatırıyorduk. Bile bile iftira attılar. Kim ne yaparsa yapsın biz vazgeçmedik. Resulullah'ın ümmetini fakire fukarayı Efendimiz'e getirip tanıştırmaya uğraştık. İnşallah bu selahiyeti, bu vazifeyi de icazet olarak sana vereceğim. Başka kimseye yok. Bir tek sana. Senin vazifen kıyamete kadar yaşadığın müddetçe Resulullah Efendimiz'in ümmetini alıp alıp getireceksin buraya. Duydun mu? İnşallah. İnşallah ama daha vakit var. Biz yeni geldik. Heh.
قدم يا اخوان، قدم قدم. خلاص يصير نروح المسردات. قدم قدم. يلا اللي واقف قدم.
كمان نسلم ونمشي.
Excuse me.
Excuse me. بعد اذنك.
قدم بارك الله فيك. ماشي ماشي ماشي. مقرب مقرب. اي بي. ماشي ماشي. قدم.
بارك الله فيك. يلا يا شيخ.
إبراهيم ايش بالله يا شيخ.
صلى الله عليه وسلم يا نورا سميت محمد.